Herkese selamlar. Ben Suzigami. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün Dating Killmulator'ın 4. chapter'ıyla sizlerleyim. Ve Abel'la olan son sahnemiz hakkında gerçekten büyük soru işaretlerim var. O yüzden zaman kaybetmeden oyunumuza geçelim. İyi seyirler. Pekala, seni buraya getiren ne? Sadece bir merhaba demek için uğradıysan mutlu olurum ama eminim ki başka bir şey olmalı. Kafamı dağıtmaya ihtiyacım vardı. Sesin garip geliyor. Sanki sesini kaybetmişsin gibi konuşuyorsun diyor. Evet, üzgünüm. Benim boğazım ağrıyor. Neden olduğunu bilmiyorum. Şişkinlik hissediyormuşuz boğazımızda galiba. Sana papatya çayı demleyeyim. Ya, papatya çayı mı demleyeceksin bize? Güzel. Severim. Çekmecelerinden birinden bir fincan çıkardı ve çay yapmaya başladı. Endişelenme. Ben onları her zaman iyice temizlerim diyor. Ben de bu konularda biraz seçiciyimdir. Yo, bundan bahsetmiyorum. Yani o yüzden o şekilde bakmadım gibi bir cümle diye düşünüyorum. Sana bir şey söylemem gerekiyor Florian. Yine kötü bir şeyler oldu. Ve kendimi berbat bir insan gibi hissediyorum. Sen asla kötü bir insan olamazsın. Ne yaptığımı bile bilmiyorsun. Ne yaptık abi? Hiçbir şey olmadığından eminim. Hiçbir şey olmadığından eminim. Kötü kararlar almış olabilirsin ama. Bana sıcak bir papatya çayı uzatıyor. Ama sen kötü bir insan değilsin. Neler oldu? Nereden başlamalıyım? Ve Abel'ın yanına geri döndük belli ki. Suzi, burada ne yapıyorsun? Ben mi? Sen burada ne yapıyorsun? Neden kanlar içindesin? Peki bütün bunlar ne anlama geliyor? Onun Abel'ın telefonu çalmaya başlamış. Ve o da telefonu açmadan kapatmış. Bu çocuğun vücudunda yanık izleri mi var? Bana mı öyle geliyor? Bu uzun bir hikaye. Artık umursamıyorum Abel. Polisi çağıracağım. Bunu yapmayacaksın. Bir katile tahammül edebiliyorsun ama ikincisinde dayanamıyor musun gibi bir cümle olduğunu düşünüyorum. Bu adil değil.
Onu dinlemiyormuş gibi yapıyorum. Polisi çağırmak için telefonumu alıyorum. Birkaç ayak sesinin hızla bana doğru yaklaştığını hissediyorum. Telefonu elimden alıp duvara fırlatıyor ve tamamen parçalıyor mu? Ve küfrediyoruz bu noktada. Bu çok anlaşılabilir bir küfür. Ne oluyor ya? Bütün gücümle onu itmeye çalışıyorum. Hiç kıpırdamıyor bile. Şimdi daha iyi hissediyor musun? Yüzünde küstah bir gülümseme varmış. Ya inanamıyorum. Ne yapacağım? Abi ben olsam kesinlikle ona bir tokat yapıştırırdım. Ama katil bu. Ama katil. Ama elimden geleni yapardım yani. Kusura bakma. Aa, hoşuna mı gitti bu? <laughs> Deli. Ona tokat atıyormuşuz. Ve o da kıkırdıyormuş. Sırıtmaya devam ediyormuş. Güzel denemeydi. Ve bu Abel'a ne oldu acaba? Gerçek mi acaba? Ya başlarım böyle adama, ayrılıyorum ben buradan. Bileğimi sertçe kavruyor. Ne oluyor abi? Sen kimsin ha? Ne oluyoruz? Katil matil dinlemem valla. Beni katil etmeye çalışıyorlar ya şu an. Hadi konuşalım. <laughs> Konuşmak mı istiyorsun? Tamam, konuşalım. Ciğerini sökercesine bağıran adama ne oldu? Neden ona sormuyorsun? Odanın içinde etrafa bakınıyorum ve onu ilk kez fark ediyorum. Odanın köşesinde bir ceset duruyor ve hala kanamaya devam ediyor. Kusura bakma, son zamanlarda pek konuşmuyor. Abi bu kadar soğukkanlı nasıl oluyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz ya? Nasıl bir üniversitedeyim? Merkez mi katil çıktı kardeşim? Bu ne? En yakın çıkış kapısına koşuyoruz. Ve o da bizi yürüyerek takip ediyormuş. Bir veda bile yok mu? Ve dışarı çıkıyoruz. Binanın önüne siyah bir limuzin park etmiş ve Cain herhalde bu limuzinden inmiş. Suzy, Cain. Cain'in arkasına saklanamazsın ya. Ya tamamen salaklık ama <laughs> yapsak mı bunu ya? Zaten sonuçta Cain ve Abel belli ki beraber çalışıyorlar da. Olduğumuz yerde de durabiliriz. Hadi birazcık işte romantik atraksiyon olsun. Cain'in arkasına saklandık. Cain'in arkasına saklanıyoruz. İyi misin sen? Burada ne yapıyorsun? Abel, o Cain beni sırtının arkasında saklamaya devam ediyor. Cain, burada ne yapıyorsun? Ona ne yaptın? <laughs> Benzetme yapıyor şu an büyük ihtimal. Deadpool 3'ü izleyen Justin Baldoni'den daha fazla titriyor. Abi bu benzetmeler falan asla anlamıyorum. <laughs> Hiçbir şey yapmadım. Ben bir şeyin ortasındaydım ve o birdenbire ortaya çıktı. Ve aniden Logan Paul'dan bile daha kötü oldum.
Üzgünüm Suzi ama arabaya binmen gerekiyor. Neden? Neler oluyor? Bırak gitsin Cain. Onun bu işin içinde olmasına gerek yok. Eğer şimdi evine giderse polis onu hemen yakalar. Özensizce öldürdüğüm birinden kaçtıktan sonra mı? Kesinlikle ona tuzak kuracaklar. Sen kime beceriksiz diyorsun pislik herif? Bir tane de uşak gibi bir şey geldi herhalde. Bu nasıl okunuyor acaba ismin ya? Efendim gitmemiz gerekiyor. Ya da şoför de olabilir. Yani limuzinin sürücüsü de olabilir. Suzi'ye iyi bak. Kolumu tutup beni yavaşça aynı siyah limuzinin arkasına geçmemi sağlıyor. Endişelenmeyin bayan. Ben Suzi. Ne kadar da güzel bir isim. Öyledir. Özenle seçtim. <laughs> Katılıyorum. Çok güzel bir ismin var. Buraya mı takıldın kanka? Üzgünüm. Devam et. Endişelenmeyin Suzi Hanım. Efendim ve ben sizinle çok iyi ilgileneceğiz. Biz içeri girdikten sonra kapıyı kapatmış. Dışarıdan gelen bağırışları duyuyormuşuz. Birdenbire durmuş. Cain de arabaya geçmiş. Gözü morarmış bir şekilde. Abel da benim önümde oturuyor. Arkada benim önümde oturuyor. Aynen, limuzin olduğu için normal. Ben normal arabaya gitti kafam. Ayrıca gözü de morarmış. Lütfen şunu kapatır mısın? Bu ikisinin konuşması gerekiyor. Bu canavarla konuşacak hiçbir şeyim yok. Çok güzel bir gün geçiriyorum. Cain bu elemana bir işaret yapıyormuş. Limuzinin sürücüsüne ve büyük ihtimalle limuzinin arasında bir ayırıcı paravan gibi bir şey var. Onu kapatıyorlar. Üzgünüm, tamam mı? Bunların hiçbirini görmeni istemedim. Orada olmaman gerekirdi. Aslında neden oradaydın ki? Birini arıyordum. Nerede olduğunu bilmiyordum. Ve bir uygulama beni bu binaya yönlendirdi. Tiyatro cesediyle bir ilgin var mı? Sahnede ben vardım. Nasıl yapabilirim ki? İpler benim uzmanlık alanım ama ben değildim. O zaman neden birini öldüresin ki? Her şeye sahipsin. Popülersin, yakışıklısın ve üniversitedeki hemen hemen bütün oyunlarda oynuyorsun. Bütün tiyatro oyunlarında oynuyorsun. Neden bunu yapasın ki? Ya neden böyle buraya takılıyorsun şu an? Şu an neden buraya takılıyorsun? Sana övgülerde bulunmadım. Sadece hani çoğu şeye sahipsin demek istiyorum. Asıl cümleye odaklanır mısın? Beni yakışıklı mı buluyorsun diyor çünkü. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ona dik dik bakmışız.
Bu biraz karışık. Kimsenin bana bir şey söylememesinden bıktım. Benim nedenlerim var ama. Yine romantik bir takım atraksiyonlar. Evet, gidiyorum ya da işte anlatırsın bana ya da giderim diyebiliriz. Böyle bir tehdit savurabiliriz ortaya ya da onun elini tutabiliriz. Hadi bak bunu yapalım bence. Çünkü buradan nereye gideceğini merak ediyorum. <laughs> Daha fazla sır olmasın Abel. Abel da konuşmuyor. Bu yanık izini görüyor musun? Bu daha küçükken başıma gelmişti. Ben bir gece uyuyordum ve ev alev aldı. Bu bir kaza değildi ve bunu biri planlamıştı. Ben sadece bunu planlayan kişiye ulaşmaya çalışıyorum. Bugün beraber tanıştığımız adam bir şeyler biliyordu. Bilgiye ihtiyacım vardı ve onu da aldım. Bütün bunları bir yanık izi için mi yapıyorsun? Ben bir canavar değilim, tamam mı? O gece her şeyimi kaybettim. Herkes senin sahip olduğun ayrıcalıklı hayata sahip değil. Ve aradaki paravan aşağı indirilmiş. Cain Abel'a tişörtünü fırlatmış ve aynı şekilde paravan kapanmış. Abel tişörtünü giymiş. Bu merakını giderdi mi? Abel'a baktım. Biraz üzgün görünüyordu. Diye tekrar paravan inmiş. Artık geçmişten bahsetmeyelim. Yaklaşık 5 dakikadır ağlıyormuş bizim şoför. Ve paravan yine kapanmış. Öf, içim sıkıldı ama. Peki neden buna başvurdun? Bu yolu seçtin? Ya boş ver gitsin ya. Bunu yaşayan sen değilsin. Konuşmak o yüzden senin için kolay. Üzgünüm ama seninle tanışmadan çok önce halledilmişti. Gerçeği mi istiyorsun? O zaman o senin elinde. Ve araba durmuş. Cain kapımızı açmış. Abi bu çocuğun boynunda da bir şey var da hadi bakalım yani. Elini uzatmış bana. E tamam, beni indir abi. Elini tutup arabadan indim. Teşekkürler dedik. Önemli değil dedi. Benim de elimi tutar mısın? <laughs> Sen yetişkin bir adamsın Abel. Kendi elini tutabilirsin. Neyse ben kendi başıma çıkabilirim. O da arabadan çıkmış. Abi neden buradayım ya? Neredeyiz? Bu benim ikinci rezidansım, evim. Peki neden buradayız? Çünkü birileri senin beceriksizce yaptığın cinayeti duymuş ve polis aramış. Caleb ve Cassandra gelmek üzereydi. Şu polis memurlarını tanıyor musunuz? Evet. İkisi de bir süredir başımızda bir belalar. <laughs> Neyse, bunu sonra anlatırız. Herkesin telefonu kapalı mı? Bu aptal benimkini kırdı. Her zaman bir adım öndeyimdir. Burada ne kadar kalacağız? En az bir hafta soğumasını beklememiz lazım bu olayın üstünden. Zaman geçmesini beklememiz lazım diyor. Ne oluyor be? Babam bekliyor evde. Deli misin? Eve gitmem gerek. Bir hafta boyunca babama hiçbir şey söylemezsem çıldırır. Senin için bir şeyler hazırlamasını söyleyeceğim diyor bizim bu şeye, uşak adama. Şu adam. Şu. Ben hallederim hanımefendi. Merak etmeyin. Hiçbir şeyden şüphelenmeyecek. Babamızdan bahsediyor. Hiçbir şeyden şüphelenmeyecek diyor. Babanın telefon numarasını yaz Suzi. Gerisini ben halledeceğim. Teşekkürler dedik. Ona babamın telefon numarasının yazılı olduğu bir not uzattık. Biz bu insanlara neden güveniyoruz ya? Yine de ona ulaşmanın bir yolunu bulmaya çalışacağım. Yoksa çok endişelenecek. Beni takip et. Villanın içine girmişiz. Görünüşe göre burada uzun zamandır kimse yaşamıyormuş. Tamamdır, mekanımız burası. 2 tane ana yatak odası bulunuyormuş. Abel, sen annemlerin odasında yatabilirsin. Abel'a anahtarı veriyor Cain. Ne oluyoruz? Hey, kendine gel. Hem katil hem ırzı. <laughs> Ben böyle bir şey talep ediyor muyum senden? Peki bana bir fikrimi sordunuz mu acaba? Suzi ve ben benim odamda uyuyacağız derken neyi kastediyorsun? Uyuyabileceğimiz yerlerin sayısı sınırlı. Artı çok horladığına eminim. Hayır, horlamıyorum. <laughs> Deli bunlar. Ayı gibi sürekli horluyor aslında <laughs> diyor. Bunu nereden bileceksin ki? Tamam, bu kolay. Seni uyurken gördüm. Sen lanet bir sürüngensin. <laughs> Sen lanet bir pisliksin, tamam mı? Ve bu elemana bakmışız. İsmini okuyamadığım için sürekli bu eleman diyeceğim buna. <laughs> Efendim, bunun bir sorun olacağını sanmıyorum. Misafir alanında 12 oda daha bulunmakta. Abi 12 oda ne? Ne yapıyorsunuz yani? Otel yapaydınız orayı, hiç değilse bir gelir kapısı. Kovuldun diyor. Şaka mı? Ve eleman da bize gülümsüyormuş. Gelin Bayan Suzi. Size odanızı göstereyim. Ayı duşu aldıktan sonra tekrar görüşeceğiz diyor. Büyük ihtimalle Abel'dan bahsediyor. Ve biz de elemanı odamızı göstermesi için takip ediyoruz. Birçok koridordan geçiyormuşuz. Geri nasıl döneceğim peki? Nasıl bileceğim bunu? Evin etrafında tabelalar var. Endişelenmeyin. Abi ev o kadar büyük ki tabelalar var. Benim yaşadığım ev 2+1. Teşekkürler. 12 odası varmış yani. Ana yatak odaları dışında 12 tane odası varmış. Oha. Bağırırsam birisi de illaki gelir. Bu senin odan. Cain yaklaşık 30 dakika sonra oturma odasında bizi bekliyor olacakmış. Yedek kıyafeti ve başka bir şeye ihtiyacın var mı?
Yani bir hafta boyunca burada kalacaksak tabii ki kıyafete ihtiyacımız var canım diyoruz. Ve hangi markalardan giyiniyor? Hiç de önemli bir soru değil. Geçici kıyafet abi. Of ya. Of. Neden marka seçiyorum şu an? Neden üf, şey gibi salak oyunlar, telefon üzerinden oynanan bilmem ne, işte romantik drama, cart curt bir şeyleri gibi. Her şeyi kıyafet mi etkiliyor bu oyunda da? <laughs> Lanet olsun. Hiç sevmiyorum oyunları bu arada. Bir iki defa denedim ve sadece bunu dalga geçmek ve cringe olmak için <laughs> yaptım. Tamam. Neyse. Bu ne bilmiyorum. Şunları az çok biliyorum. Çünkü ismi değişmiş olsa bile. Tanıdık geliyor. Of ya. O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik.
One eternity later.
Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Biz sizi böyle bilmezdik. Tıkladım. Teşekkürler. O zaman ben bunu halledeceğim. Teşekkürler. Gitmeden sana bir soru sorabilir miyim? Cain'le alakalı soru sorayım. Katillerle alakalı soru sormama gerek yok. Çünkü biraz daha ofensif yaklaşabilir bu noktada. O yüzden Cain'i soralım. Cain çocukken, daha gençken nasıldı? Yani yetişkin olmadan önce mi? Evet, önce. Cain çok mutlu bir çocuktu. Sınıfının en zekisiydi kesinlikle. Eskiden Power Rangers'a hayrandı. O kırmızı Power Ranger olduğunu iddia ederdi. Ben de Kaijutto ya da her ne diyorsanız onu yapardım. Beraber bayağı eğlenirdik. Bir süre sonra beklenmedik bir şey oldu ve akıl sağlığını koruyabilmenin bir yolunu bulması gerekti. O kesinlikle kötü bir çocuk değil. Ama sanırım bunu zaten biliyorsun. Teşekkürler dedik ve o ayrıldı. Bu mekan çok büyükmüş. İşte ayak seslerinin bile uzaklaştığını, işte eko yaptığını duyabiliyormuş. Kapıyı kapatıp odanın etrafına bakmışız. Çok güzel döşenmiş bir odaymış. Sanki daha önce hiç kimseye girmemiş gibi görünüyor ama yine de çok temizmiş. Kendimizi yatağa atmışız ve çok rahat olduğunu düşünüyoruz. Ve çılgın bir günmüş bugün. Gerçekten öyleydi. Enteresan bir gündü. Girmeseydik daha iyiydi o şeye, depoya ama olsun. Neyse.
Etrafım katillerle çevrili. Ama bana o kadar kötü hissettirmiyorlar bu durumu. Değişik bir şekilde. Tabii ki kötü insanlar, berbat insanlar ama ben nasıl anlatacağımı bile bilmiyorum. Ya kötü hissetmiyormuşuz sonuçta. Ben buna Stockholm sendromu derdim. Bilmiyorum Florian, beni yargılama. Gençlerin dediği gibi dinliyoruz ama yargılamıyoruz. Kapının tıklatıldığını duyuyormuşuz. Ve kapıyı açmışız. Abel'mış. Selam Suzi. Sadece gördüklerin ve tepkim için özür dilemek istedim. Hazır değildim ve sana çok kötü davrandım. Tekrar özür dilerim. Sorun değil Abel. Aa, ne güzel gülüyorsun kız. Ay üf. Ben de Stockholm sendromuna yakalanıyorum galiba ufak ufak. Aa, olamaz. Ya katil onlar, kendine gel, saçmalama. Bunu öğrendiğimde çok sinirlendim. Ama artık ona kızmak istemiyorum. Bunu sindirmek için biraz zamana ihtiyacım var. İyi miyiz? İyiyiz. Bu arada bizi salonda bekliyorlar. Cain bir şey hakkında konuşmak istiyormuş. Oturma odasına doğru yürümüşüz. Sanki asırlardır buradaymışız gibi hissediyorum. Duvardaki saate bakıyorum. Saat 19:05, saat 7'yi 5 geçiyormuş. Odaya giriyoruz. Güzel aydınlatılmış bir oda. Bana kalırsa fazla büyük. Ben çok büyük alanları sevmem bu arada. Yani fakirliğimden kaynaklı değil canlarım. <laughs> Fakirliğimden kaynaklı değil. Gerçekten çok büyük alanları sevmem. Az eşya severim. Eşyalarda boğulmak da istemem. Neyse, bu da böyle bir bilgi paylaşmak istedim sadece. Alın bu bilgiyle ne yaparsanız yapın. Cain ve işte eleman bizi bekliyormuş. Hava güzel değil mi? Evet, oldukça güzel. Herkes susuyor, evet. Caleb ve Cassandra'yı nereden biliyorsunuz? Onlar şehrin en saygın müfettişleridir. Ya da araştırmacılarıdır ya da ajanlarıdır. Bunu bilmeseydim aptal olurdum. Eminim onlar da... Evet, onlar bir çift. Ayrıca sınıf birincisi olarak mezun oldular. Sicilleri kusursuz. Sadece geçen yıl meslektaşlarının toplamından daha fazla kişiyi tutukladılar. Abi bu şey mi, çetele mi tutuyorlar? Daha fazla kişiyi tutuklarsan daha fazla işte çalışıyorsun demektir gibi bir şey değil ki. Umarım aralara suçsuz insanlar da kaynamamıştır da. Bölümü birincilikte dereceyle bitirecek kadar iyilerse umarım haksız yere kimseyi yakalamamışlardır diye düşünüyorum. Peki bizi neden arıyorlar? Sen mi söyleyeceksin yoksa ben mi söyleyeyim? Gerek olduğunu düşünmüyorum. İşte bu beyefendi bizi aramalarının sebebidir diyor. Cain'den bahsediyor Abel. Herkes arada sırada upsi yapabilir <laughs> <laughs> Ya, şaka mısın abi? Nasıl bir upsi bu? Oo. Senin hatan Caleb'ın babasını öldürmekti diyor. Of yapma, şaka mısın? Bu da büyük bir upsiydi diyor. Büyük bir hataymış. Büyük bir hata. Mısır gevreğinden önce sütü dökmek olurdu. Bu değil. Abi insanlar istediği gibi mısır gevreğini yesin, sana ne ya? Herkes upsi demeyi bırakabilir mi artık? Bunu neden yaptın? Babası berbat bir polisti ve harika bir dedektif. Benim hakkımda bilgi sahibi oldu. Oo bak ne diyor. Beni raporlayacağı yerde benden birkaç dolar şantaj olarak para istedi. Ben de kabul ettim. Bir süre sonra paradan sıkıldı. Artık yaşlıydı ve ömrünün geri kalanını geçirecek kadar parası vardı zaten. Yani bizim küçük anlaşmamızı bitirmek istedi diyor. Keşke bu konuyu hiç açmasaydı. Ben de kabul ederdim. Ama emekli olmadan önce son skoru yapmak istiyordu. Ve ben de buna izin vermedim. Yani sonuç olarak onu öldürdün. Daha azı için öldürdüm. Şaşkınlıkla ona bakıyorum. Bana her seferinde öyle bakmayı bırak. Yorucu oluyor. Her birini öldürdüğümde ceset torbasını tutmanı istemiyorum. Sadece bana sanki daha iyiymişim gibi bakmanı istiyorum. Ne oluyor ya? Abi birini öldürüyorsun. Daha ne yani? Bu şekilde bakabilirim en fazla. Ne bekliyorsun ben? Aynı evdeyiz şu an. Beni zorla alıkoydunuz burada. Ve sana iyi mi bakayım? Ben neden size iyi bakıyorum ya? Bu şekilde ikimiz de hayatımıza devam edebiliriz. Cidden mi? Sen evine dön. Caleb ve Cassandra ile konuş. Umurumda değil. Ya da kalıp işin nereye varacağını da görebilirsin. Ya kabullen ya da terk et diyor. Ayrıl diyor. Bir şey diyeyim mi? Kesin ayrılırsam şey olacak ya. İşte saçma sapan bir sonla bitmiş olacak. Ben bunu kabullenmek de istemiyorum ki. Başka bir seçenek koyun kardeşim şuraya. Ya bana açıklayın abi, ne oluyor? Yapamıyorum ben, bu gerçekle baş edemiyorum. Gerçi o ayrıl oluyor zaten. Ama ben olsam şikayet ederdim, lanet olsun ya. Kabul ediyorum kanka. Kalıyorum. Ya nasıl insanlara bulaştığımız hakkında hiçbir fikrim yok. Tamam o zaman. Planım şu. Ayrılmayı mı tercih ederdin? Bu daha kolay olurdu açıkçası. O halde neden kaldın? Onlara karşı bir düşkünlüğüm oluştu. Öyle bir şey olmadı bu arada. Bunu onlara söyleme. Peki plan neydi? Cain ve Abel, Caleb'ın olduğu yere gidip ikisini de öldürmek istiyorlardı. Ne diyorsun? Onlara daha az acımasız bir son seçmeye ikna ettim. Neyse, hiç değilse güzel bir şey vesile olmuşuz. Sonuçta Caleb'ın ne kadar şey bildiğini bilmiyorduk. Cain onu eve çekmek için telefonu açtı.
Caleb'ın daha önce telefonu kayıt altına aldığını biliyorduk. Peki işe yaradı mı? Fakat bu planın işe yarayıp yaramadığını bir sonraki bölümde göreceğiz. Çünkü 4. chapter çok uzun olmuş. <laughs> Neyse. Eğer videodan memnun kaldıysanız beğenmeyi ve yorum yapmayı, eğer hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.